Merhaba arkadaşlar, Haydi Gidiyoruz kanalına hoş geldiniz. Ben Mahmut. Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı umuyorum. Bugün sizleri güneşli, karlı bir günden selamlıyorum. Gördüğünüz gibi köyümüze kar yağdı. Her yer bembeyaz oldu. Bugün sizlere hem köyümüzü gezdirip hem de Almanya'daki köylerle ilgili merak ettiğiniz her şeye cevap vermek istiyorum. Sürekli Almanya'daki köylerle ilgili birçok sorular geliyor. İnsanlar neden dışarıda değil? Köylerdeki insanlar nerede? İş imkanları nasıl? Köylerde yaşanır mı? Gibi sorulara cevap vereceğim. Hem bu muhteşem karlı günde gezip hem de sizlere bu soruları cevaplamak istiyorum. Hem siz de biraz Almanya'daki köylerle ilgili fikir sahibi olursunuz. Birçok takipçiniz bunları merak ediyor. O halde arkadaşlar, haydi gidiyoruz.
Kar gördüğünüz gibi arkadaşlar dünden beri bayağı yağdı. Evimizin önü, arabalarımız, karavanımız karla kaplandı. Bu manzarayla yaşadığımız yerde çok karşılaşmıyoruz. Bulunduğumuz yer daha çok ılıman bir iklime sahip. Sıfırın altındaki dereceleri pek görmüyoruz. Bugün yoğun kar nedeniyle Cemal'in okulu da tatil. Biz de bu güzel havayı değerlendirmek istedik. Köpeğimiz Kira için de mükemmel bir hava. Kalın kürkü adeta bu havalar için var. Köyümüzün ara sokakları gördüğünüz gibi kardan daha temizlenmedi. Büyük ihtimalle biraz sonra burayı da açarlar diye düşünüyorum. Ana yolları hızlı bir şekilde açmışlar sağ olsunlar. Almanya'daki belediyeler küçük büyük köy demeden bütün yolları açıyorlar. İnsanlar da kendi kapılarının önlerindeki yolları açıp tuzluyorlar. Bunu yapmak zorundalar. Çünkü kapıların önlerinde biri düştü mü bunun sorumlusu orada yaşayan insanlardır. Hem insanlar bunun bilincinde oldukları için evlerinin kapısının önündeki yolları kendi istekleriyle de kendi arzularıyla da tabii ki temizliyorlar. Böylece insanların kayıp düşmesini engelliyorlar.
Sizlere öncelikle tam olarak Almanya'nın neresinde olduğumuzu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bizler Almanya'nın en batısında Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bulunan Geilenkirchen şehrine bağlı 550 nüfuslu Würm adındaki bu köydeyiz. Bizler 4 senedir burada yaşıyoruz. Doğayla iç içe olan güzel bir köy burası. Yanından da Wurm Nehri geçiyor hemen. Gerçekten yaşanılacak çok güzel bir yer. Burası Hollanda sınırına 10 kilometre uzaklıkta. Gelelim arkadaşlar birçoğunuzun Almanya'daki köy hayatıyla ilgili merak ettiği konulara. Bu konuyla ilgili videomuzun başında bahsettiğim gibi birçok soru alıyoruz. YouTube'daki videolarımızın yorumlar kısmında olsun, Instagram, Facebook gibi sosyal medya hesaplarından olsun, herkesin merak ettiği sorulara cevap vermek istiyorum. Almanya'daki köylerden bahsederken bildiğiniz bütün köyleri unutun arkadaşlar. Unutun diyorum çünkü Almanya'daki köyler bildiğiniz köylere pek benzemiyor. Buradaki köy evleri büyük şehirlerdeki evlerden kimi zaman daha lüks ve bakımlıdırlar. Köy yolları tabiri caizse arkadaşlar jilet gibi yollara sahiptirler. Bu yollarla istediğiniz yere saatlerce trafik çilesi çekmeden kolay bir şekilde aracınızla gidebiliyorsunuz. Tabi bunun araba olması şart değil. Aynı şekilde motosiklet, bisiklet, otobüs gibi araçlar da bu yollarda çok tercih ediliyor. Köylerin altyapısı büyük şehirlerin altyapısından farksız arkadaşlar. Burada doğalgaz olsun, fiber internet olsun, aklınıza gelen her şey büyük şehirlerdeki gibi. Az önce bahsettiğim gibi insanlar kapıların önündeki karları temizliyor. Sadece kapıların önüyle kalmayıp evlerin önündeki yaya yolunu da karlardan temizliyorlar. Bu yolları daha sonra insanlar kayıp düşmesin diye de tuzluyorlar. Bu örnek bunu yapan insanların diğer insanların haklarına, güvenliğine ne kadar önem verdiğinin bir göstergesidir arkadaşlar. Almanya'daki köylerin neredeyse tamamı doğal çevrelerin güzellikleriyle bilinir. Bu köyler doğayla iç içe olan yerlere kurulmuşlardır. Yayalar için gezi yolları, bisiklet yolları her yerde mevcut. Bu yolların bakımları her mevsim düzenli bir şekilde yapılır.
Kira başka bir köpeğe denk geldi. Biraz kendisinden cüsseli gibi görünüyor. Normalde Kira çok baskın bir dişi köpek. Karşıdaki ondan büyük erkek bir köpek. Bakalım tepkisi ne olacak?
Wie?
Shiba Inu.
Ja, mein Neffe, der hat nämlich auch so einen. Das sind so ganz kuschelig sind die, ne? Der ist aber klein, ne?
Ja, genau.
Von nah, das darf sie aber auch. Wenn ihr zu nahe kommt, sagt sie, lass mich in Ruhe, ja? Alles gut. Komm mir nicht zu nah. Weil so kommunizieren die halt nun mal auch, ne?
Ja, genau. Kira, du.
Kira diğer köpekle biraz koklaşıp iletişim kurduktan sonra yolumuza devam ediyoruz. Almanya'daki köy hayatına geri dönecek olursak, köylerde yaşayan insanlar bu yerlerde sadece tarım, hayvancılık veya buna benzer işler için bu yerlerde yaşamıyorlar. Zaten bu tarz köylerde bu işlerle ilgilenen sadece birkaç tane aile mevcuttur. Geriye kalan kesim çevredeki şehirlerdeki işlerle meşguller. O yüzden Almanya'daki köy hayatı diğer birçok ülkedeki köy hayatlarından çok farklı. İnsanlar köyleri daha çok şehre yakın ama bir o kadar da o keşmekeşten uzak bir hayat sürmek için kullanıyorlar. Ben açıkçası Almanya'daki köyleri şehirlerin büyük bahçeleri olarak görüyorum. Şehirlerin kenarına kurulmuş doğayla iç içe olan bir hayat. Canınız büyük alışveriş merkezlerini mi ziyaret etmek istiyor? Atlayın arabanıza, 5 dakikada o yerlerdesiniz. Kafanızı mı dinlemek istiyorsunuz? Dönün köyünüze, sakin bir hayat sizi bekliyor. Yani anlayacağınız kalabalıktan uzak ama istediğinizde o kalabalığa yakın bir hayat diyebiliriz. Almanya'nın köylerini bu şekilde tanımlayabilirim. Almanya'da bu şekilde 30 binden fazla köy mevcut. Yani biri size köyde yaşıyorum diyorsa kimsenin olmadığı dağın başında bir yer aklınıza gelmesin. Nüfus konusunu daha iyi anlayabilmeniz için size birkaç örnek vermek istiyorum. Almanya'da 20 bin ile 100 bin nüfuslu şehirler orta boyuttaki şehirler olarak geçiyor. 100 binin üzerindeki nüfustaki şehirler ise büyük şehir unvanına sahipler. 1 milyon nüfusunu geçen toplamda 4 tane şehir mevcut Almanya'da.
Bunu anlatmamın sebebi Almanya'daki insanların sadece birkaç şehre yığılmadığını göstermektir. Köylerin bulunduğu yerlerin de aslında birçok fırsatı sunduğunu vurgulamaktır. Böylece videolarımızdaki köylerdeki insanlar nerede sorusunu cevaplamış oluyoruz. Bu insanlar birkaç kilometre uzaklıktaki köylere yakın olan şehirlerdeki spor salonları, iş yerleri, okullar, alışveriş merkezleri ve aklınıza gelen ne varsa oralardalar. 500 nüfuslu köylerde metropol hayatını beklemek zaten mantıklı değil. Köylerin geneli az insana ve sakinliğe hakimdir. Köyler genellikle anlayacağınız oturmak için kullanılıyor. Bu Almanya'da çok popüler bir yaşam stilidir. Diğer bildiğiniz köy hayatlarından çok farklı. İş imkanları da anlayacağınız bahsettiğim gibi bu konuyla da yanıtlanmış oluyor. Köylere yakın birkaç dakikalık araba mesafesindeki şehirlerde insanlar iş hayatlarını sürdürüyorlar. Köylerin sokaklarında aylak aylak dolaşan insanlar görmek de mümkün değil. İnsanlar gezmeye köy sokaklarını değil, daha çok köy çevresindeki gezi yolları, bisiklet yollarını kullanıyorlar. Sizlere Almanya'daki köylerle ilgili merak ettiğiniz konuları bir yandan anlatırken bir yandan da köyümüzü drone ile göstermek istiyorum. Almanya'daki köylerle ilgili merak edilen bir diğer konu ise buraların sıkıcı olup olmaması konusu. Sıkıcılık kavramı arkadaşlar kişinin kendisini yanıtlaması gereken bir konudur. Bizler buralarda hiç sıkılmıyoruz, yapacak hep bir şeyler buluyoruz. Yapacak bir şey olmayınca da kendimizi doğanın sessizliğine, doğanın kucağına bırakıyoruz. Bizler zaten sakin bir hayatı benimsemiş, bundan haz alan insanlarız. Sizler de kaos ortamından uzak, stressiz bir hayat seviyorsanız sizler de bu güzel yerlerde sıkılmazsınız diye düşünüyorum. Derken köyümüzün 800 yıldan fazla yaşında olan Katolik kilisesini görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel, çok sağlam bir yapı. Almanya'nın köylerinde genellikle en az bir tane tarihi kilise oluyor. Alman köylerinde yaşamanın sıkıcı olup olmaması konusuna dönecek olursak arkadaşlar, köylerde yaşayan hemen hemen herkesin bir aracı mevcut. Bu araçla dilediğiniz her yere Almanya'nın bildiğiniz güzel yollarıyla gidebiliyorsunuz. Yani anlayacağınız kalabalık ortamı özlediğinizde oralara birkaç dakika içerisinde gitme fırsatınız var. Bize en yakın spor salonu, yüzme havuzu, alışveriş merkezi, hastane, restoranlar, aklınıza gelebilecek her şey 5 kilometre uzaklıkta. Aracımızla bu yerlere 5 dakikada gidebiliyoruz. Yani anlayacağınız Almanya'daki bütün köylerin hemen hemen hepsi bu şekilde. Köylerden bu yerlere tabii ki belediye otobüsleri de gidiyor.
Merak edilen ve sürekli gündemde olan diğer bir konu ise köylerde ırkçılığa uğrayacağımız konusu. Irkçılık konusuyla ilgili tek başına bir video hazırladım. Bu konuyu detaylı bir şekilde anlattım. Merak edenler bu videomuzu izleyebilirler. Bu videomuzun açıklamalar kısmına bu videonun linkini ekledim. Kısaca buradan bu konuya değinecek olursam, kendi tecrübelerimden bahsedecek olursam bizler ne burada ne de başka bir yerde ırkçılık gördük. Irkçılığa maruz kalmak için illa köyde olmak gerekmiyor. Bu büyük şehirlerde de olabilir. Irkçılık konusu bana göre Almanya'da insanlarımız tarafından çok fazla abartılıyor. Çevresine uyum sağlayan, kendi halinde yaşayan, maganda hayatı sürmeyen insanlara ırkçılık pek uğramıyor nedense. Bu vesileyle komşuluk konusunu da dile getirmek istiyorum arkadaşlar. Almanya'da öyle çok haşır neşir bir komşuluk türü yok. Komşuluk her yerde olduğu gibi biraz şans işi. Bazen komşularınızla samimi olabilirken bazen de mesafeli olabiliyorsunuz. Köylerde mesafeli bir komşuluk hakim genelde. Kimse kimsenin özel alanına taciz etmez. Bu da aslında bence her şeye burnunu sokan komşuluklardan iyidir diye düşünüyorum. Tabii herkesin tercihi farklıdır. Ben şahsen mesafeli komşuluğu dışarıdan çok samimi görünen ama içten içe çürük olan komşuluklara tercih ederim. Köylerin yürüyüş yollarında bu şekilde böcek evleri görme şansınız var. İnsanlar böceklerin barınabileceği apartman dairelerine benzeyen tahtadan evler inşa etmişler. Burada gördüğünüz gibi çeşitli böcek türleri kışları veya yazları barınma ihtiyaçlarını ücretsiz bir şekilde karşılayabiliyorlar. Bizim de bahçemizde buna benzer ufak bir böcek evimiz var. Böcekler o kurduğumuz böcek evine pansiyon niyetine kullanıyorlar. Sizler de arkadaşlar köylerle ilgili merak ettiğiniz konuları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Her sorunuzu muhakkak yanıtlayacağım. Bu kadar yürüyüşten sonra bir yan köyümüz olan 202 nüfuslu Nirm köyüne geldik. Bu köyde hayvancılıkla ve tarımla uğraşan insanlar mevcut. Burada kendi ürettikleri ürünleri sattıkları ufak bir bakkal, kafe tarzı yer mevcut gördüğünüz gibi. Her şey kendi üretimleri burada. Bir yandan sıcak içeceğinizi içerken bir yandan da çocuklarınız buradaki oyuncaklarla oynayabilirler. Biz de içimizi ısıtmak için sıcak bir şeyler içmeyi düşündük. Çay, kahve, burada her şeyi içebilirsiniz. Burada her şey self servis. Kendi hizmetinizi kendiniz görüyorsunuz. Fiyatları gördüğünüz gibi 2,5 euro. Ondan sonra oturup güzel bir şekilde içebilirsiniz. Burada garson veya kasiyer de yok arkadaşlar. İçtiğiniz ne varsa, aldığınız ne varsa karşıya gördüğünüz gibi kasa koymuşlar. Bunun içine ücretini koyuyorsunuz. Güvene dayalı bir yer burası. İnsanlar tabii ki buraya içtiklerini Cemal'in yaptığı gibi bu şekilde içine koyuyor. Gerçekten insanlar burada birbirine güveniyor. Burada bu tarz hırsızlık olayları da pek görülmüyor. Bu da köydeki insanların ahlaki seviyesini gösteren bir durum bence. Dünya üzerinde çok fazla karşılaştığımız bir durum değil. Eğer şayet hava biraz soğuksa tepenizdeki ısıtıcıyı açabilirsiniz burada da. Hiçbir ekstra ücreti yok bunun. Bence gayet güzel, sıcak bir ortam. Kafe makinesi burada. Herhalde soğuktan ve kirden korumak için bez örtmüşler önüne. Burada inek sütü, tavuk yumurtası, meyve sebze üretiliyor. Karşıda gördüğünüz inek ahırı mevcut. İçerisinde farklı hayvanlar da var. Az önce içtiğimiz kakaonun sütü de buradan geliyor. Cemal her zamanki gibi eğlencesini buldu. Çocuklar gerçekten burada mutlu bir hayat sürüyorlar diyebilirim. Buraya gelmişken taze köy yumurtası almazsak olmaz. Yumurtayı çok seviyoruz. Şimdi ise buranın ufak bakkalına gireceğiz. Gördüğünüz gibi buradaki ürünlerin tamamı buradaki bulunan çiftlikte üretilmiş. Mevsimsel olarak çeşitli ürünler var. Taze süt otomatı da mevcut. Buradaki kestikleri dana, inek, domuz gibi hayvanın etleriyle yaptıkları ürünler de var. Reçel, şarap, yumurta, meyve suları, makarna, patlamış mısır, yağlar ve buna benzer birçok ürün. Aynı kasa sistemi burada da var. Hatta nakitiniz yok ise ücreti post cihazına yazıp kartınızı buradan geçebiliyorsunuz. Burada da taze inek sütü otomatı var. Litresi 1 euro. Tabii çiğ olduğu için tüketmeden önce kaynatılması gerektiği belirtilmiş. Gelmişken taze yumurta da alalım. 10 tanesi 4 euro. Gerçekten çok lezzetli. Bunları çok seviyoruz. Cemal aldığımız ürünün parasını bırakıyor. Bu şekilde güvene dayalı bir sistem. Bu çiftlikler her yerde bulunmuyor. Bizim köyümüzde tarımla, hayvancılıkla uğraşan kimse yok. İnsanlar yakınlardaki şehirlerde mesleklerini icra ediyorlar. Yolda Cemal'in arkadaşlarıyla karşılaştık. Traktörle kendi yaptıkları kızak tarzı oturakla karın üstünde kayıyorlar. Köylerde bu tarz eski ama bakımlı traktörler bulmak da mümkün. Az önceki köydeki komşuluk konusuna dönecek olursak, ben kendi komşuluklarımızdan bahsedeceksem, yan komşumuzla düzgün seviyeli bir komşuluk ilişkimiz var. Herhangi bir şeyde bir şeye ihtiyacımız olunca yardıma koşuyorlar. Aynı şekilde karşı komşumuzla da öyle. Komşular sık sık bahçelerinde yetiştirdikleri meyve sebzeleri bizlerle paylaşıyorlar. Bizler de kendi bahçemizdeki ürünleri onlara ikram ediyoruz.
Gelelim herkesin kafasındaki en büyük soru işaretine. Bu köylerde yaşamanın maliyeti ve buradaki evlerin fiyatları nedir? Köylerde yaşamanın maliyeti ve köylerde bulunan evlerin fiyatları bölgeden bölgeye göre değişkendir arkadaşlar. Tabii biz sizlere yaşadığımız köyle ilgili bir hesap yaptık. Bu hesapta giderlerin hepsini listeledik. Bu tabii ayrı bir videoda mevcut. Bu videonun linkini videonun altına ekledim. Orada bu videoya ulaşabilirsiniz. Bu giderler hakkındaki kafanızdaki bütün soru işaretlerini o videoda yanıtladık. Buradaki ev fiyatlarına gelecek olursak düzgün, bahçeli, müstakil bir evin satış fiyatı ortalama 200 bin euro ile 400 bin euro arasında değişmektedir. Umarım videomuz sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Merak ettiğiniz Almanya'daki köylerle ilgili diğer konuları yorum olarak sorabilirsiniz. Vakit buldukça bunları cevaplayacağım. Bu tarz köy ve kasabalarda yaşayan insanlarımızın kendi tecrübelerini de okumak isteriz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri bu güzel yerle baş başa bırakmak istiyorum. Almanya Geilenkirchen'den saygılar ve sevgiler.